Ben askerliği bitirdikten sonra tarikata girmek istiyorum.
Evet.
İstanbul'a gittim. Sordum, soruşturdum. Dediler ki Diyarbakır'da falan var. Gittim Diyarbakır'a. Şeyh'i gördüm. Baktım. Bir, bir şey yaramaz.
Hoşuna gitmedi. Sene kaç?
O sene, sene kırk dokuz.
kırk dokuz. Evet.
Sonra dediler şey, tekrar döndüm İstanbul'a. Dediler Elazığ'da bir tane var. Oraya da gittim. Baktım ki hiç abi şey olmadı yani. Tesir olmadı, ruhani bir tesir yok.
Tesir.
Evet.
Tekrar geldim İstanbul'a. Ya dediler şey, Emirdağ'da bir Bediüzzaman var dediler. Ona gitsene. Hemen gittim Emirdağ'a. Akşama yakındı. Dedim neyse yarın sorar görüştürürüm. Otele gittim. Otelde katip işte şeyimi aldı, göğe bakıyor, yazıyor deftere. Ondan sonra baktım birisi geldi. İyice hatırlamıyorum kim olduğunu. Katibe dedi, burada Ramazan isminde bir genç var gelmiş dedi. Onu istiyoruz. Ha dedi bu.
Hmm.
Dedi üstad sen istiyor dedi. Allah. Kimseye söyledim. Dedim yarın sorarız, görüş görüşürüm. Gittim neyse götürdüm ben oraya.
Vakit?
Ak- akşam namazına yakın.
Evet.
Oturdu biraz. Dedi aradığım bizde yok dedi.
Üstad mı?
Hı.
Evet.
Ha.
Fakat öyle tesir etmiş bana, hiç anlayam anlayamıyorum konuştuklarını.
Sırf buna bak.
Hiç anlayamıyorum. Sonra ezan, ezan bir şey geldi, koymuşlar. Hoparlör camiden almışlar galiba. Ezan okundu. Dedi gitmedi. Cemaat kılalım dedi o sonra.
Hmm.
Neyse namaz, namazı kıldı. Yine tabii tabii.
İmam oldu, siz cemaat oldunuz. Evet.
Ondan sonra yine biraz konuştuk. İşte, sohbet ettik. Ee, dedi, gidebilirsin dedi. Neyse çıktık, tekrar otele gittim. Dedim tamam buldum.
Nerede bu?
Aradığımı buldum. Ondan sonra şeye gittim. Necip Fazıl'ın yanına. Dedim Büyük Doğu'da çalışıyorum. Peki dedi, yarın gel dedi.
Siz, yani Büyük Doğu'da çalışmak için mi gittiniz?
He.
Necip Fazıl'ın yanına.
Hı.
Evet.
Galiba bir, bir sene kadar çalıştım. Mesul müdür mecmuanın.
Esas niyetim Risale-i Nur'dan orada bazı şeyler neşretmek. Neyse bir gün haber geldi üstaddan, dedi derhal oradan ayrılsın. Cumartesiydi. Hemen pazar günü gittim Moda'da evi Necip Fazıl'ın. Dedim ben yarın gelmiyorum, kendine bir adam bul. O davaya bilmem hıyanet ediyorsun artık Necip Fazıl gitsin değil mi?
Böyle.
Ya dedim gelmiyorum, bitti. Gelmiyorum ben. Sonra üstada da tekrar gittim. Dedim peki ne yapacağım? Dedi seni şeye göndereceğim dedi.
Aa,
Bir mektup ve Mısır'da İhvan-ı Müslümin'e. O zaman da şeyi öldürmüşlerdi. Hasan Benna'yı.
hı.
Mektup kapalı, zarf kapalı. Aldım, Suriye'ye gittim. İşte kayınpederine, onlarla cemaatten falan hep Risale-i Nur'dan haberleri var. O şey de orada. Üstadın eniştesinin kardeşi Sultan Molla Abdülmecid.
Hı. Kardeş. O zaman evli miydiniz?
Yok, ne bileyim. altmış dört.
Hayır, kayınpeder falan dedin de.
Ya yani o şimdi sonra
Sonradan kayınpeder. Evet.
e, Mısır'a gideceğim, para yok. Bir demircinin yanında çalıştım bir, bir, sene, bir ay.
Suriye'de.
Ha, o da en ucuz ne? Güverten.
Evet.
Neyse Lübnan'a gittim. Lübnan'dan vapura bindim. Şeye gidiyorum. İhvan-ı Müslümin'e yeni aldığı. O zaman şeyini de yakmışlardı. Merkezi de yakmışlardı. Yeni bir merkez almışlar. Ona mefruşat almak için Said Ramazan bir de başkası. Çarşıda dolaşıyorlar. Beni görünce hemen durdu, tanıdı beni.
Mısır'da mı?
He.
Onlar da Mısır'a gitmiş.
Kim?
Said Ramazan.
Said Ramazan.
Hangi Said Ramazan?
Anladım.
Hasan Benna'nın damadı.
Ha,
O Suriye'deki değil.
Ha, o ha başka bir Said Ramazan.
ha.
Evet.
Ben Büyük Doğu'da çalışırken Said Ramazan on beş günlüğüne şeye geldi, Türkiye'ye gelmişti. Hasan Benna'nın damadı.
Hı.
Neyse gezdirdik, şey ettik falan. Ondan sonra bir günde de şey, bir cuma hutbesi istiyorum dedi. O gün de şey gelmişti, Ahmet Hamdi Akseki. Şeye.
Mısır'a.
Yok, İstanbul'da.
Ha.
İstanbul'da. Ee, o zamanın şeyi de Darül Erkam derler ya, Efendimiz zamandaki gibi.
Evet.
İstanbul'da da o zaman Necip e, neydi? Ya ismini unuttum ya. Onun evinde toplanırlardı hep böyle. Dışarıdan gelenler, içeridekiler bir şey oldu ve hep onun evinde gidiyorlar toplanırlardı. Onun evine gitti, gittim şeyi gördüm, oradaydı. Ahmet Hamdi Akseki. Dedim böyle bir zat var. Şeyin damadı Hasan Benna'nın. Alim kendisi. Bir şey hutbe istiyor cami camide. Dedi tamam dedi, yarın Fatih'te yapsın dedi. O zaman şeydi, Salih Özcan, Mustafa Royno, bunlar güya tercüme ediyor hutbeyi. Adam hatip ama nasıl hatip? Yani kalpten çıkıyor ve hep kalbe giriyor. Maşallah. Arapça. Sonra namazdan sonra, bittikten sonra tam iki saat sürdü, adam yoruldu. Herkes kucaklaşıp öpüşmek istiyor.
Hmm. Fatih'te mi?
Fatih'te.
Evet.
Neyse bitti. İşte gitti o zaman Kahire'de giderken beni tanıdı hemen, şeyden vazgeçtiler. Çarşıda dolaşmaya. Gittik şeye, merkeze gittik. Mektup verdim kendisine. O zaman e, İhvan-ı Müslim'in reisiydi. Fakat e, çekemediler adamı. Çekemediler. Sonra gitti şeye, İsviçre'de, İsviçre'de şey kurdu. Bir merkez kurdu, İslam merkezi diye. Orada her ay bir mecmua çıkardı. Müslüm, Müslüman, El Müslüman diye Arapça.
Hmm.
Şimdi oğlu aynı şeyi yapıyor, çalışıyor diyorlar. Tarık, bilmiyorum, duymuş musunuz? Avrupa'da olanlar tanıyor.
İsviçre'de mi yapıyor yine?
İsviçre'de yine.
Hmm.
Neyse mektup verdim, konuştuk biraz sonra. Ondan sonra ayrıldık. Sonra tekrar döneceğim, yine para yok.
Sultan Abdü'nün, Sultan Abdülaziz'in torunu oradaydı. Şevket Efendi kızıyla beraber. Kızı da hep şeyle Türk talebeler hangisi hastaneye düştü mü hemen gider şey elbisesini giyer, onlara hizmet eder, ederdi.
Maşallah.
Meccanen.
Hmm.
Yani hep o bakardı talebelere hastanelerde. Şevket Efendi'den borç aldım. Geldim sonra. Bağlı, işte Bağdat'a gittikten sonra gönderdim onu. E sonra Bağdat'a gideceğim, geldim Suriye'ye, yine para yok. Bu sefer şey, hal parası pazarı var. Orada haldaki çalışanlara şey, şey dağıtıyor. Kahve, çay vesaire. Onun yanında bir ay orada çalıştım.
Para kazandın.
Hı?
Para kazandın.
Ne yapayım? Sonra şeye dedim, arım, arıyorum Bağdat'a gitmek için. Bir kamyon buldum. Boş gidiyor. Neyse kamyonun üstünde bana bir battaniye verdi şoför. Gittim sonra baktım şey Bağdat'a götürmedi. Dedim burası nere dedi şey Erbil dedi. Allah Allah. Neyse bir camiye gittim, namaz kıldım. Namazdan sonra bir zat geldi yanıma, dedi şey sen yabancısın galiba dedi. Neyse oranın eşrafındanmış. Türkçe biliyordu. Şeyh Muhyiddin derlerdi. Bir hafta onun yanında kaldım. Beni bu sefer şeye gönderdi, Kerkük'e. Oranın en meşhur alimi Molla Ramazan diye ona gönderdi. Ben de neyse orada da bir ay kaldım. O da beni şeye gönderdi. Bağdat'ta Emced Zehavi'nin yanına.
Bağdat'ta ne yapacaktınız? Ne niyete gidiyordunuz?
Risale-i Nur etmişsin?
Ha. Yani üstad size kitap falan verdi miydi öyle doküman?
Yok.
Sadece anlatacaksınız.
Ya, ya aldım yalnız.
Ha.
Bir takım şey var aldım. O Hüsrev Efendi'nin şeyi vardı. Teksir makinesiyle yapılan bir takım ondan aldım.
Ha. Bütün risalelerden.
Türk, Türkçe.
Evet.
Hep bütün hepsini. Onu da Kerkük'te birisine verdim. O da mektebi, kütüphanesi vardı. Onlar okuyordu. Sonra Bağdat'ta işte tanıştık şundan bundan falan. Ondan sonra şeyle tanıştım. Vakıflar Umum Müdürü Kendisi aslı Rizeli.
Evet.
Abdülkadir. İsmi var Risale-i Nur'da. Şeyde, tarih hayatı.
Evet.
İşte ona verirdim, o tercüme ederdi. Günlük gazetelerde neşrederdi. Sonra İhsan'la tanıştım. O daha okuyordu fakültede.
Hı hı.
O da e, Türkçe olanı Kerkük'te kitap evine verdiğim. Ondan tercümeler yapıp bir aylık bir mecmua vardı. Tercüme İslamiye, Tercüme İslamiye diye. Ondan neşrede her ay hala devam ediyor orada.
Maşallah.
Bazen Hindistan'a gönderdim, Pakistan'a gönderdim.
Maşallah.
Orada neşredilir. Bir de aylık, ayda bir küçük bir yirmi beş otuz sayfa bir şey basardım. Onu da dağıtırdım. İşte öyle böyle.
Yani kendiniz basıyordunuz Arapça.
Arapça.
Evet. Ha, Zeytuna gibi.
Hı.
Hı.
Dedim birkaç çağır, çağır, davet et. Burada vaaz etsinler, memleket, vilayetleri dolaşsınlar. Tamam dedim. Ver isimlerini bana, davet edeyim dedi. Hemen Yaşar'a yazdım. Yaşar üç isim gönderdi. Kendisi, bir de Bayezid Camisi başimam vardı, Abdurrahman Efendi.
Ha, bilirim.
O, bir de genç bir hafız. O, bilmiyorum ismini. Neyse verdim, hemen davet etti. on beş günlüğüne kendi devlet hesabına. Her vilayete giderlerdi. En başta şey, Vakıflar Bakanı.
Kim davet eden? Irak'ta.
Hı, Irak'tan.
Evet.
En baş şey okur, Abdurrahman Efendi Kur'an okur. Ondan sonra Yaşar da başlar anlatmaya. Şu kadar Kur'an okulda şeylerimiz var, şu kadar İmam Hatip'te okullarımız var, bilmem ne anlatır. Bu şekilde on beş gün gezdiler vilayetler hepsini. Ondan sonra şeyde bir gazete yazmıştı galiba günlük. Hangisi bilmiyorum.
Evet.
Ah.
Bu bu sene kaç? Bu Irak'a onların yeni.